Selam arkadaşlar. Arabayı şimdi Turkuaz Otogaz'a getirdim. Gazın ayarlarını yaptıracağım. Enjektörlerini kontrol ettireceğim. Bir baktıracağım gaz ayarını. Çünkü gaz çok yakıyor gibi geliyor bana. Memnun kalırsam zaten yorumları yaparım. Gaz ayarı yaptıracağım. Ustalar baktığı için kamerayı aşağıya çektim. Şimdi yanlış anlamasınlar diye de. LPG'ciden çıktım çünkü dedi ki bu arabanın dedi sibop ayarlarını ustan yapamamış dedi. Tekrar Hondacı ustana götür, bu dediklerimi söyle falan dedi. Şimdi ben de yakınlarda FarkHonda vardı. Oradan çıktım. Oraya geldim şimdi. FarkHonda'ya. İvedik tarafındayım şu anda. Bakalım buradaki ustaya söyleyeceğim derdimi ve bir de oksijen sensörü uyarısı verip duruyor. Onu da söyleyeceğim. İnşallah burası değiştirir. Çünkü Mehmet Usta değiştirmedi. Orijinal elimde oksijen sensörü yok dedi. Çakmada takmak istemiyorum dedi. İnşallah bunların elinde vardır da taktırırım ve şu oksijen sensörü arızasından da kurtuluruz inşallah. İvedik Ostim'de FarkHonda'ya geldim. Burada Yasin Usta var. Honda'nın özel servisi. Size şimdi video çekiyorum. Niye tavsiye ediyorum? Güler yüzlüler. Dükkan yeni, belli yani yeni olduğu. Mekan güzel, temiz. Çay, çorba ikramı, yemek ikramı olsun. İlgililer bayağı. Benim işimi de çözdüler. Şimdi bobinleri değiştiriyorlar. Orijinal bobin takıyorlar arabaya. Çakma bobinler vardı. Mekan böyle. Gayet güzel. Ben de işte Yasin Usta'yla yeni tanıştım. Burada kendisi de. Şimdi müşteri var yanında. Şimdi Yasin Usta da yanımda. Burada arkadaşlar Honda üzerine hangi aracınız olursa olsun gelin mutlaka Yasin Usta.
Elimizden gelen her şeyi yap. Çözemeyecek hiçbir işimiz yok Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle benim işimi de çözdü.
Yardımcı oluruz.
Allah razı olsun kendisinde.
Sizden de eyvallah. Sağ olun.
Güler yüzlü insan. Allah razı olsun ondan. Dükkan da temiz. Yeni zaten. Boyaları falan her şey yeni. Şöyle dükkanda çekeceğim size genişçe.
Kaporta boyamız da var.
Bu da küçük Vtec. Mutlaka Yasin Usta'yı bulun. İvedik değil mi burası ustam?
İvedik.
İvedik'te gelin, FarkHonda'ya gelin, farkı görün arkadaşlar. Allah'ın izniyle.
Eyvallah.
<laughs> Sağ olsun. Daha sonra bagaj kilidim bozuk olduğu için anahtarcı Murat'a geldim. Yani kilitçi Murat Usta'ya. Şimdi usta kilidi değiştiriyor, bagaj kilidini. Gittim parçacıdan orijinal kilidini buldum. Şu an takma işlemini gerçekleştiriyor. Benim de ismim Yasin. Allah razı olsun.
Allah Allah.
Adaşız.
<laughs> Çok iyi abi.
<laughs> Vallahi. Görüşmek üzere.